Merhaba arkadaşlar, Burhan benim ismim. Toshiba'nın bir kliması e, reklamı mevcut. E, bir Toshiba klimadan daha iyisi iki Toshiba klima diye. Aynı zamanda e, salona sizden, diğer odaya bizden diye de geçiyor kampanya. Şimdi ben kampanyanın içeriğinin ne olduğu, mantığının ne demek istediğini anlatmak için bu videoyu çektim. Şimdi bu kampanya multi klima re- reklamı. Multi klima demek şu demek: bir dış ünite, birden fazla iç ünite demek. Her iç ünite için ayrı ayrı dış üniteye hat çekiliyor, bakır boru hattı. Ee, yani şöyle hayal edin. Bir dış üniteyi salonun duvarına kullandık. Ve o dış üniteden iç üniteye bakır boru hattı çektik. Diğer odaya da yine bir iç ünite kullandık. Ve oraya da gene salonun dış ünitesinin oradan bir hat çektik. Tabii bu kombinasyon reklamdaki bir dış ünite iki iç üniteyi besleyecek şekilde ayarlanmış bir kombinasyon. Bunun üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi de var. Yani bir dış ünite, beş tane iç ünite de olabiliyor. Kampanya duvar tipleri ürünler için geçerli. Kampanya dışı olan ürünler de var. Örnek verirsek kaset tipi, kanallı tip, konsol tipi diye geçen modeller. Ee, tabii kampanya dışı olduğu için biraz fiyatlar yüksek. Kampanyadan dolayı da fiyatlar piyasada montaj dahil rekabetçi fiyatlar. Ee, bizim kampanyadaki ürün dış ünite iki M on sekiz diye geçiyor. Soğutması yirmi bir bin yüz elli dörde denk geliyor katalogdaki K V A değerlerine bakarsak. Isıtması yirmi beş bin beş yüz doksana denk geliyor. Aynı zamanda onluk ve on altılık diye geçen iki tane iç ünite var. Onluk iç ünite on bin dokuz yüz on sekiz soğutma, on altılık iç ünitenin de on yedi bin altmış B T U'ya denk geliyor K V A değerleriyle soğutması. Onluğun ısıtması on yedi bin yedi yüz kırk iki B T U'ya denk geliyor. on altılığın ısıtması da yirmi üç bin beş yüz kırk üçe denk geliyor. Şimdi düz mantık anlatayım ben size. Şimdi multinin nominal değerlerdeki katalog verilerine göre on sekizlik olduğunu varsayarsak, şimdi bir onluk bir on altılık iç ünite kullanırken, aynı anda kullanırken iç üniteler tam performans çalışmayacak. Ee, ama ve lakin birini salona birini yatak odasına kullandığımızdan dolayı, örnek veriyorum ben tabii ki, salondakini kullanırken sadece salondakini kullanırsın. Yatak odasını kullanmadığın için o saatte yatak odasını kullanmazsın. Bu yüzden dolayı da tam performans iç ünite çalışır veya akşam yatmaya gittiğinizde salonunkini kapatırsınız, öyle gidersiniz tabii ki yatak odasına. O da tam performans çalışır. Şimdi Ee, bu tabi multi klima normal split klimalar gibi direkt alınması gereken bir ürün değil bence. Ee, bu ürünlerle ilgili keşif yaptırmanız şart. Ee, çünkü hatlar, yani kafadan tabii siz de teknik anlamda düşünebiliyorsanız kendiniz de seçebilirsiniz. Ama ve lakin bir dış üniteyi kullandık. Oradan yatak odasına hattı nasıl çekeceğiz? Diğer odaya nasıl çekeceğiz gibi konular var. Evin içinde minimum tadilatlı işler yapmak lazım bence. Veya tadilat döneminde yapılabilir. Tabii bunun için keşif şart. Yani bunun karar verirken de hani bir bu konudan anlayan birisi tarafından da bir ufak bir danışmanlık hizmeti almak gerekiyor. Toshiba'nın en büyük avantajı montaj dahil olarak verdiğimiz için ürünleri ve bakır boru dahil de var. iki M on sekizler on iki metre bakır boru ve montaj dahil. üç M yirmi altı diye başka bir dış ünite kombinasyonumuz var. Orada üç tane iç ünite besliyoruz. O da yirmi metre bakır boru dahil. dört M yirmi yedi olarak geçen bir modelimiz var. O da yirmi beş metre bakır boru dahil. beş M otuz dört diye geçen var. beş iç ünite besliyor. otuz metre bakır boru dahil ve montaj dahil. O, kampanyadan da küçük bir broşür. Bizim Japonlarımız. Herhangi bir sorunuz varsa bana direkt mesaj atabilirsiniz. Teşekkürler.